Herkese yeniden merhabalar. Büşün Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben sizler için kütür kütür bir turşu tarifi hazırladım. Asla erime yapmayan, tüm detaylarını, püf noktalarını sizlerle paylaşıyorum. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini açmayı, bu videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek sizleri daha fazla bekletmeden tarifime başlıyorum. İyi seyirler diliyorum. Pazardan almış olduğum turşuluk salatalıkları geniş bir kabın içerisine boşaltıyorum. Burada 5 kilogram var. Tamamını döktüm. Şu anda çok topraklı, iyi bir şekilde yıkamak gerekiyor. Geniş bir kabın içerisine üzerini geçecek kadar suyla dolduruyorum ve karbonat ve sirke ekleyerek 10 dakika boyunca bekletiyorum. Bu sayede üzerindeki olan topraklar, pislikler suyun tabanına çöküyor. Daha sonra 4-5 defa iyi bir şekilde yıkamak gerekiyor. Bu arada belirtmek istiyorum, pazardan aldıktan sonra turşunuzu hemen yapmanızı öneriyorum. Salatalıklar bu şekilde diriyken yapmak gerekiyor. Aksi halde buruştuğunda turşu yapmaya başlarsanız kaliteli bir turşu olmaz. En önemli püf noktası salatalıkların diri ve temiz olması gerekiyor. Kaliteli bir turşu yapmak için mutlaka iyi bir şekilde, hijyenik bir şekilde yıkamak gerekiyor. 4-5 defa bol suyun içerisinde yıkadım. Şimdi sap ve kök kısımlarını kesiyorum. Ardından tekrardan yıkadım ve suyunu süzdürdüm. Toplamda 5 kere yıkadım. Bu yıkama süresi sizlere çok abartı ya da fazla gelebilir ama asla öyle değil. Topraklarından asla arınmıyor. Elimle tek tek hepsini suyun altında yıkadım. Bu yüzden 4-5 defa yıkamak önemlidir. Lütfen buna dikkat edelim. Şimdi artık turşumuzu hazırlamaya başlıyorum. Ben 1 litrelik kavanoz kullandım. 1 litrelik kavanozun en alt kısmına 3-4 diş sarımsak ekliyorum ve kornişon salatalıkları kavanozun içerisine atıyorum. Benim aldığım salatalıkların boyutu küçük olduğu için bu şekilde dizmedim. İsterseniz orta boy bir kornişon aldıysanız kavanozun dibine dizerek yerleştirebilirsiniz. Bu arada ben havuç dilimleri de yerleştiriyorum. Hem içerisinde görüntü güzel oluyor hem de lezzet kattığını düşünüyorum. Sizler de ekleyebilirsiniz. Bu arada belirtmek istiyorum, acı bir kornişon turşu seviyorsanız acı biber de 1-2 adet her bir kavanoz için ekleyebilirsiniz. Ama ben eklemiyorum.
Bir de ben pazardan kornişon alırken mutlaka en küçüklerini almaya özen gösterdim. Çünkü yemeğin yanında minikleri yemesi güzel oluyor. Salatalar için kullanmak için orta boy kornişonlardan alıp tekrardan turşu hazırlamayı düşünüyorum. Bunlar yemeğin yanında yemelik çok güzel oluyor. Sizlere de küçük kornişonlar alıp turşu yapmanızı tavsiye ediyorum. Hepsini kavanozlara yerleştirdim. Üzerine tekrardan ikişer üçer diş sarımsak ekliyorum. Bir dolu yemek kaşığı kaya tuzu ekliyorum. 1 litrelik kavanoz için bir dolu yemek kaşığı kaya tuzu ekliyorum. Turşu hazırlarken de en önemli püf noktası kaya tuzu kullanmak gerekiyor. Mutlaka kaya tuzu kullanmaya özen gösterelim. Aksi halde rafine tuz kullanırsanız turşunuzda yumuşama olur. Bir adet de küp şeker ekliyorum. İsterseniz bir çay kaşığı toz şeker de ekleyebilirsiniz. Her bir kavanoz için bir tatlı kaşığı da limon tuzu ekliyorum. Limon tuzu turşunun erimesini önler. Bir çay bardağı üzüm sirkesi kullanıyorum. Burada sirke de çok önemlidir. Kaliteli bir sirke kullanmanızı tavsiye ediyorum. Aksi halde turşunuz lezzetli olmaz. Şimdi üzerine arıtılmış veya hazır su kullanmanız gerekiyor ve bu suyu kaynatmak gerekiyor. Kaynar kaynar kavanozların üzerine döküyorum. Ve hemen hiç beklemeden kavanozların kapağını kapatarak bu sayede vakum oluyor kavanozlar ve uzun süre bozulma olmayacaktır. Kaynar su ilave ettiğimde turşular asla yumuşama yapmıyor. Aksine kütür kütür oluyor. Mutlaka da hazır su veya arıtılmış su kullanmanızı tavsiye ediyorum. Şebeke suyu ile hazırladığınız turşular lezzetsiz ve yumuşama yapıyor. Lütfen bu ayrıntılara dikkat ederek hazırladığınızda inanılmaz lezzetli ve kaliteli bir turşu hazırlamış olursunuz. Sizler de tarifimi güvenle deneyebilirsiniz. Bu arada belirtmek istiyorum, küçük boyutlarda 5 kilogram kornişondan 1 litrelik kavanozla 10 adet hazırladım. Yani 5 kilogram küçük boyutlu kornişondan 10 kavanoz turşu çıkıyor. Bunu da sizlere ölçüyü vermek istedim. Turşuyu saklama kısmına gelecek olursak artık turşular hazır. Bu şekilde masanın üzerinde bir gece boyunca bekletiyorum. Daha sonra Turşular tamamen soğuduktan sonra serin ve güneş görmeyen bir yere alıyorum. Turşular güneş görürse yumuşama ve bozulma yapabilir. Lütfen buna dikkat edelim. Serin ve güneş görmeyen bir yerde 2 hafta boyunca hiç kapağını açmadan bekletiyorum. Şimdi 2 haftanın sonunda turşu artık oldu. Bu süre aslında değişiklik gösterebilir. Bir haftanın sonunda da turşunuz yemeğe hazırdır ama garanti bir süre beklemeniz gerekirse 2 hafta boyunca bekleyebilirsiniz. 2 haftanın sonunda turşu artık yemeğe hazır. Ben bir hafta bekledim ve şimdi sizlere ne kadar lezzetli olduğunu göstermek istiyorum. Asla erime yapmadı. Bakın bölerek göstermek istiyorum. Bu arada belirtmek istiyorum, eğer hazırladığınız turşu bulanıklaşırsa asla tedirgin olmayın. Bu çok normal. Eklediğiniz sirkeden dolayı da olabilir, tuzdan dolayı da bulanıklaşabilir. Bu çok normaldir. Bulanıklaştığı turşunun olgunlaşmaya başladığını da gösterebilir. Asla tedirgin olmayın. Bir süre daha beklediğinizde turşunuz yemeğe hazır olacaktır. Tarifimi güvenle deneyebilirsiniz. Siz turşunun son halini izlerken ben artık sizlere veda ediyorum. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle, şimdilik hoşça kalın.